You drive a whole lot safer with a cool air.
Serin bir ortamda çok daha güvenli sürüş sağlanır. Bu yüzden günümüz araçları klima sistemleriyle donatılmıştır.
That's why just about every new car today is fitted with air conditioning systems. There is some older models too, but unfortunately they're also often smelly.
Bazı eski model araçlarda da klima mevcuttur ama maalesef oldukça kötü kokarlar. Bunun nedeni sıcak ve nemli klima ünitesinde, yani evaporatör ismi verilen buharlaştırıcı yüzeyinde mantar ve küflerin birikmesidir.
That's fungi and bacteria tank up residue in the warm, moist evaporator unit of the cooling system over the course of time. Air ducts then spread the often unpleasant odors they create throughout the interior of the vehicle.
Bu rahatsız edici koku daha sonra hava kanallarından aracın içine ulaşır.
Liqui Moly Klima Fresh is a breath of fresh air.
Liqui Moly Klima Fresh size tertemiz bir hava sunar.
Simple, fast, and effective.
Basit, hızlı ve etkili.
Positioned in the intake area of the ventilation system, Liqui Moly Klima Fresh destroys fungi and bacteria in the air ducts and on the evaporator with a highly effective mist spray.
Klimanın araç içindeki hava emiş kanallarına yönlendirilerek kullanılan Klima Fresh çok etkili sprey ile evaporotördeki mantar ve küfleri yok eder. Basitçe kullanımı şöyledir. Fanı çalıştırın, klimayı açın,
Simply put the air conditioning on, switch to recirculating air, activate the spray head, close the doors and windows.
spreye basın ve kapılarla pencereleri kapatın.
And within about ten minutes, the air in your vehicle will be lastingly fresh and clean again.
Aracınız on dakika içinde yeniden tertemiz ve mis gibi kokuyor olacak.
Liqui Moly Klima Fresh.
Liqui Moly Klima Fresh. Daha konforlu sürüşler için.
Comfortably better driving.